Evet Sayın Vekilim, değerli kaymakam arkadaşım, belediye başkanımız, yönetim kurulu üyelerimiz. Öncelikle sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bildiğiniz gibi ilimizde şu an faal durumda bulunan iki tane organize sanayi bölgesi var. Aynı zamanda altyapısı devam eden bir tane organize sanayi bölgemiz var. Nasıl ki Aksaray il olduktan sonra ciddi anlamda bir ivme kazandı. Otobanla beraber de Niğde'nin de ciddi anlamda bir ivme kazanacağını düşünüyoruz. Hem Bor ilçemize hem de Niğde'mize ciddi anlamda bir güç verecek. Şu an organize sanayi bölgesi içerisinde çok ciddi firmalarımız var. Aynı zamanda çok ciddi anlamda yatırım içinde talep var. Niğde O S B ile ilgili de hayırlı haberleri, güzel haberleri yakın zamanda almış oluruz. Ben bir daha emekleri için, çabaları için, gayretleri için değerli vekilimize, Tarım Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu genişleme ilimiz için.
Gerçekten biz Niğdeliler olarak Niğde'nin bütün meselelerine, gerek sanayi, gerek tarım, gerek turizm e, gibi birçok konularda bütün meselelerine çok yakından eğilen, ilgi duyan, bunların çözüme kavuşması için gayret gösteren e, Sayın Valimize hem teşekkür ediyorum hem de Niğdeliler olarak e, böylesine e, gayretli, e, özverili bir valiye sahip olduğumuz için de e, çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum. E, bugün Ankara'dan gelir gelmez ayağımızın tozuyla Bor'a, Bor O S B'ye ziyarete geldik. Aslında amacımız hem ilimize, özelde de Bor ilçemize bir takım müjdelerimiz vardı. Onları paylaşalım istedik. Bu müjdelerimizden bir tanesi biliyorsunuz Niğde Organize Sanayi Bölgemiz ve Bor Organize Sanayi Bölgemiz bizim ilimizin ekonomik anlamda katkı sağlayan, yükünü çeken, istihdam potansiyeli olan iki tane organize sanayi bölgemiz. Bu organize sanayi bölgelerimizde e, hali hazırda e, çok ciddi firmalarımız var. E, çok ciddi istihdam e, gerçekleştiriyorlar. Ancak e, gelen talepler doğrultusunda aslında mevcut e, alanların e, bu ihtiyacı karşılamadığı ve yeni alanlara ihtiyaç e, duyulduğunu e, görüyoruz. Bu yeni alanlar için organize her iki organize sanayi bölgemizin genişlemesine dönük olarak organize sanayi bölgesi yönetimlerimiz ilgili e, müracaatlarını ilgili bakanlıklarımıza, hem Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza hem Tarım ve Orman Bakanlığımıza e, müracaatlarını yapmışlardı. Tabii Bor Organize Sanayi Bölgemizin e, genişlemesi için daha önce şartlar e, olgunlaşmadığı için e, uygun görülmemişti. Ancak biz daha sonra Hem bakanlığımızla hem de Tarım ve Orman Bakanımızla yaptığımız görüşmede gerçekten e, ilçemizin, Bor ilçemizin e, bu anlamda artık e, organize sanayi bölgesinin hali hazırda bu ihtiyaçlara cevap veremediği ve yeni bir alanın da O S B'ye katılması gerektiğini kendilerine ifade ettik. Birkaç defa bu konuyla ilgili bizzat görüştük. Ee, sağ olsun ben burada huzurlarınızda Tarım ve Orman Bakanımız Sayın İbrahim Yumaklı Bey'e de şükranlarımı arz ediyorum. Kendisi de bu ihtiyacın gerçekten Bor'da hasıl olduğunu ve bu konuya ilişkin de çözüm üretmek üzere bakanlığın çalışacağını söylemişti. Bugün itibariyle Tarım ve Orman Bakanlığımız bu genişlemeye ilişkin olumlu kararını bizlerle paylaştı. Ben de bu müjdeyi e, kamuoyuyla, e, siz değerli e, Niğdeli ve Borlu hemşerilerimle paylaşmak istedim. Halihazırda e, biliyorsunuz yedi yüz beş hektar üzerine kurulu olan e, Bor Organize Sanayi Bölgemizde iki yüz biri faal, e, seksen sekizi proje ve inşaat safhasında ve on dokuzu da tahsis aşamasında olmak üzere toplamda üç yüz sekiz sanayi parselimiz bulunuyor. Burada halen üç bin kişi civarında bir istihdamımız var. Ancak bu işlemleri devam eden e, parsellerimizle de e, imalata, üretime e, geçildiğinde, oradaki fabrikalarımız da faal hale geçtiğinde e, burada yaklaşık yedi bin kişinin istihdam edilmesini e, öngörüyoruz. E, tabii bu ilçemiz için de ilimiz için de önemli bir e, istihdam rakamı. E, burada e, inşallah dört yüz otuz hektarın da e, O S B'ye katılmasıyla, yeni bir alan e, olarak O S B'ye katılmasıyla birlikte biz bu dört yüz otuz hektarda e, yaklaşık sekiz bin kişinin istihdam edilmesini ve üç yüz milyon dolarlık bir yatırımın e, yapılmasını öngörüyoruz ki bu gerçekten Niğde için, Bor için çok ciddi bir yatırım ve istihdam rakamı olacak. Burada da yaklaşık sekiz bin kişinin de istihdama katılmasıyla birlikte gelecek dönemde inşallah toplamda on beş bin kişinin Bor Organize Sanayi Bölgesi'nde istihdam edileceğini, çalışacağını bekliyoruz. Bu gerçekten ilimize, E, ilimizin sanayisine, ilimizin ekonomisine e, yapılabilecek en büyük katkılardan bir tanesi. Tabii burada başka bir müjdeyi daha paylaşmak isterim. E, dün e, belediye başkanımız e, Serkan Bey'le e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği e, Bakan Yardımcımızla bir görüşmemiz oldu. Burada yine organize sanayi bölgesinin e, tam karşısında üç yüz on beş bin metrekare e, üzerine e, kurulu olan, e, kurulu olacak yaklaşık beş yüz elli tane iş yerinin, dükkanın yer alacağı bir e, Bor Yeni Sanayi Sitesi'nin kurulumu e, sürecini de başlatmış olduk. Bu müjdeyi de oradan, e, buradan e, sizler aracılığıyla vermiş olalım. E, burada tabii iki yüz elli, dört yüz ve yedi yüz elli metrekarelik olmak üzere çeşitli büyüklüklerde toplamda beş yüz elli tane dükkan olmasını hedefliyoruz. Şu ana kadar kooperatifin yanlış bilmiyorsam dört yüz tane üyesi var. Dolayısıyla yüz elli tane de yeni ihtiyaçları karşılayacak şekilde ek dükkan yapımını da buradan sağlamış olacağız. Burada arsa tahsis bedellerini belirlendi ve arsa satış işlemi içinde dün yapmış olduğumuz Sayın Bakanımızla, Bakan Yardımcımızla yapmış olduğumuz görüşmede bunun sözünü almış olduk. İnşallah gelecek dönemde de Bor'umuza organize sanayi bölgesinin genişlemesiyle birlikte yeni bir sanayi sitesinin de katılmasını ve burada da özellikle Bor esnafımızın ihtiyacı olan bu dükkanları onlara kazandırmış olmayı ümit ediyoruz. Yine yanımızda Ayder Sanayi Sitesi bitmek üzere. Geçtiğimiz yıl onların da bir takım talepleri vardı. O talepleri de ilgili bakanlığımızla görüştük. Finansman talebini karşılamış olduk. İnşallah en kısa zamanda da oranın süreci bitmiş olacak. Orası da faaliyete geçmiş olacak. Dolayısıyla bizler değerli arkadaşlar ilimizin, ilçelerimizin gerek sanayi, gerek ekonomi, gerek istihdam, gerek turizm, gerek tarım ve ziraat gibi bütün konularıyla yakinen ilgileniyoruz. Bu anlamda ilimize ne tür yatırımlar, ne tür projeler kazandırabiliriz? Bunları e, takip ediyoruz. Ben bu anlamda bu konuyla e, bizzat ilgilenen Sayın Bakanlarımıza ve e, Sayın Valimize gerçekten şükranlarımı arz ediyorum. E, burada Organize Sanayi Bölgesi Yönetimi Müteşebbis Heyet üyelerimiz var. E, Gerçekten belediye başkanımız da bu konuların yakinen takipçisi. Neredeyse her hafta beni arıyor. Ankara'da mecliste ziyarete geliyor. Birlikte gidiyoruz ilgili kurumlarımıza. İnşallah gelecek dönemde bu yatırımları ilimize, ilçelerimize arttırarak kazandırmaya devam edeceğiz diyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.